Telkari atölyemiz.
Burada ne oluyor?
Şimdi size
Sunum yapacaklar.
Trabzon'umuza ait üç farklı el işçiliğimiz var. Telkari, hasır ve kazaziye. Telkari Ankara Beypazarı, Mardin Midyat ve Trabzon olmak üzere 3 ilimizde üretilmektedir. Trabzon telkarisi daha ince telle çalışma yapılıp daha çok çiçek motifler üzerine yoğunluk kazandırılmıştır. Elimde gördüğünüz gibi farklı modellerde takım modellerimiz, ayrıyetten şu şekilde bileklik modellerimiz ve bir de broşlarımız bulunmaktadır. Bu broşlarımızın bir farklı özelliği ise şu iç kısımda zincir takma aparatı vardır. Bunları hem kolye hem de broş olarak kullanabilirsiniz. Broşla ilgili modellerimizi ileride sağ bankoda görebilirsiniz. Diğer 8 mikrona kadar inceltiliyor.
Fena.
İnceltilen bu gümüş telimizi daha sonra özel bir çıkrıkta ipek telin üzerine sıkıca sarılıyor.
Taş telini değil mi? Ha, doğru diyorsun lehim. Ama lehim teli biraz daha kalın değil mi?
Bakın dikkat ederseniz gösteriyorum. Altı ipek tel, üzeri 1000 ayar saf gümüş. Görebildiniz mi efendim? Elde edilen bu iplikten beraber şu kolyede gördüğünüz toplar, zincirler, ara parçalar hepsi ayrı ayrı tek tek iğneyle örülerek bir işçiliğimiz Trabzon hasırı.
Allah Allah.
Bunu altın olarak hepiniz biliyorsunuzdur. Elimdekiler gümüş modelleri. Hasır bileziklerimiz 5 sıradan başlayıp 21 sıra arasında ölçülerde üretilmektedir. Ve ayrıyeten hasırımız gümüş üzeri oksitli ve taşlı modelleri ve altın kaplama modelleri de bulunmaktadır. Gümüş tellerimizi Trabzon ev hanımlarına vererek şu kısmı ellerinde dantel örer gibi ördükten sonra atölyeye gelip toka ve kilit kısımları yapıldıktan sonra kolye, küpe, yüzük, bileklik gibi ürünler.
da bizim damadımızdır. Murat'ın kızıyla evlenmiştir. Hemen sağ tarafınızda kale. Şimdi bu kalenin en önemli özelliği biliyorsunuz Trabzon Rum İmparatorluğu'nda, Bizans Devleti'nin de yani Roma Devleti'nin de yıkılmamasının en büyük sebebi o dönemdeki kalelerin geçilememesiydi. Bu kalelerin geçilmemesinin bir de avantajı Trabzon'daki kalenin içindeki bankada, yani şimdiki adıyla bankada, kasada diyebiliriz. Çevre hükümetlerin de çevre uygarlıkların da hazineleri saklanırmış. Hemen sol tarafınızda Gülbahar Hatun Türbesi'ni göreceksiniz. Ondan da bahsedeceğim.
Ne vardı içinde? Şunu
Yumurtanın sarısı, tereyağı, mısır unu.
çaya batırıp yiyorsun değil mi yumuşaması için?
Çay var orada bak. Alın çayla beraber içme ne kadar.
Ha bak batıralım.
Harika bunlar.
Koyun.
Ekmek siparişi veren var mıydı?
Bu kolotla aradaki farkı ne?
Biri tel peynir, biri kolotla mı? Kolot kaşar peyniri gibidir.
He.
Trabzon'un kaşarı deriz ona.
Bazen bu mıhlama yapmak için kolot satıyorlar ama olmuyor. O yüzden değil mi?
Aslında bunu kullanıyorlar ama olmaz. Esas peyniri budur.
Evet, o yüzden. Tel peynir değil mi?
Aynen. Tel değil. Şu kuymaklı peynir. Bunu böyle çektiğin zaman zaten tel tel olur.
Evet. Yağlı tulum peyniri. Ne? Varil peyniri ne oluyor?
Varil peyniri toprak altında bekleyen peynirdir.
He.
Toprağa gömerler. Orada 2 ay durur. Kendi oluşur orada. Ondan sonra çıkarır.
O da kaşar gibi ama tadı.
Farklı tabii. Peynirler birbirine benzer genelde ama hepsinin tadı farklıdır.
Evet.
Bu peynir çok
Evet, kuymağımız da geldi. Sütlacı da getirecek. Sütlaç.
Sanırım Trabzonlular kuymak diyor Rize. Bak şimdi buraya geldik, her yerde kuymak yazmaya başladı. Rize'deyken mıhlama yazıyordu her yerde.
Hop.
Bir köşk değil.
Yok öyle bir şey.
Bu köşk
Var öyle bir şey, var öyle bir şey.
bölgesinde bulunuyor. Soğuksu bölgesi eskiden zengin olan Rumların yazlıklarının olduğu. Çünkü eskiden bizdeki gibi yazlık denilince deniz kenarına gidilmezmiş. Eskiden yazlık denilince soğuk yerlere gidilirmiş. O yüzden burası da ilçeden, yani merkezden biraz daha serin olduğu için buralarda hep Rumlar kendilerine yazlık yaptırırlarmış. O yüzden bu civardaki binaların çoğunun sahipleri Rum kökenlidir. Ve kolay kolay değil böyle bir yerde yazlık yaptırmak. Buralardaki işçilik erbabı genelde yazlık yaptırırmış buralarda. Şimdi burada da Konstantin Kabayandis denen bir Rum tüccarın evi aslında ve son derece mükemmel bir şekilde yapılmış. Önce biraz evden bahsedeyim. Evde o dönem 1800'lerin sonundan bahsediyorum. 1890 civarı yapılmış burası. Düşünün. Yani daha ne zamana kadar sobayla ısınıyorduk biz. Ama göreceksiniz, ısıtma sistemi var, kalorifer sistemi var ve bu kalorifer sistemindeki işçiliği fark edeceksiniz ne kadar mükemmel olduğunu. Kalorifer sisteminde aslında şimdiki evlerimizde de olsa ne sarar? Yemekler, mesela yemek odasında kalorifer sisteminde yemekler soğumasın diye böyle yemekleri koyabileceğimiz bir gözenek var. Göz var orada. Buradaki bütün her şey hemen hemen çoğu başka devlet ülkelerinden hediye olarak geldi. Atatürk tüm mal varlığını Türkiye'ye, Türk halkına hediye ettiği, onlara armağan ettiği vasiyetini burada yazmıştır. O vasiyet odasında yukarıdaki daktiloyla yazmıştır. Ayrıca Atatürk Dersim olayları sırasında burada, o sürede burada ziyaretteymiş. Yukarıda kendi el yazısıyla, o zamanlar haritalar şimdiki gibi öyle kocaman basmalı bir şeyler yok yani, öyle kocaman işte biz A4 var belki de bir. Büyük harita birbirine o yüzden çok tedarikli ve detaylıca yapılırmış. Üstünde kendi el notlarını aldığı harita yukarıda, hemen çıkınca sağdaki duvarda. Buranın bir diğer özelliği de bundan bir 6-7 sene önce haberlere konu oldu. Dediler ki gizli geçit var buradan. Buranın altından, o ağaçların altındaki işte denize kadar ilerliyor falan filan diye gizli geçit var diye çıktı. Cehalet böyle bir şey işte değil. Evin kendi su sarnıcı vardır. Yıllarca kullanılmamış ve burası müzeye dönüştürülmeden önce de depo olarak kullanıldığı için içinde bir şeyler varmış, anlaşılmamış su sarnıcı oldu. Sonra bulduktan sonra gizli geçit bulduk diye haberler yapılmış. Değil, evin kendi su sarnıcı var.
Geçti.
Birisi kadının birisi adamın herhalde. Şey makyaj masası değil mi? Hı. O zamanlar var.
Abi burayı nasıl işlemişler? Bu metal ya. Şey, gerçi boya üzerine yapmışlar.
Vay be, sigortayı dur.
Şu çaprazı al, o da görünsün.
Yapacak bir şey yok. Buralar nerede? Erzak yerleri falan herhalde.
<laughs> Kaloriferin su şeyi mi acaba? Allah Allah.
Su soğusun gibi bir şey.
Teknoloji. İşte o dönemin teknolojisini görmek. O zamanın lüksü şimdinin.
Çok iyi. İşte aslında biz. Çünkü şuraya bunun olmadığı yer Türkiye'de %30 bence.
Değil mi? O zaman bile kalorifer döşenmiş. Düşünebiliyor musun?
Vay, o dönem bak kuzin. Şu buzdolabı. Vay. Yayık ayran yapacak. Yok, yayık da var. Oklava. Oh. İlginç. Hadi.